İkinci bölüme hoş geldiniz. Biraz mod indirdim. Uy. Hem de altından. Yavaş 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 yavaş. Nasıl çok uz... Ya bir git. Öleceğim saçma sapan bir örümceğe ya. Ha ha! Çıkışı çok stres etti. Şimdi şey yapmayın. Sorgulamayın niye bu kadar kötü oynuyorum diye. Uzun zamandır Minecraft'a girmedim. Zaten ilk bölüm kaç gün önce falan attım. Vur ona. Friendly fire. Oo. Oğlum her yerden bir şey çıkıyor ya. Yatak nerede? <laughs> Ben de artık onlardan birisiyim. Ben. Nasıl bu kadar uzaktan vurabiliyorum? Oh, sonunda. Ben indirdiğim modu fake sanmışım. Meğersem gerçekmiş. Şuna... Aa! Ya bir konuşturmadınız ya. Böyle yapacaksın Creeper'a daha basit. Sen niye savaşıyorsun ki? Atım nerede? Geri verin. Gözlere. Güneş neden? Tam buraya kuruluyorum ben.
Bunu nasıl yapacağım? Yani şöyle sıraya gelecek. Mesela Minecraft çektiysem Stray gelecek. Stray çektiysem başka hangi serim? 3 tane serim vardı diye hatırlıyorum. Bir dakika hemen bakayım. Sadece 2'ymiş. Yani sıra sıra gelecek. Yeni bir tane daha seri yapmayı düşünüyorum. Age of History 3. Ama Hytale gibi olmuyor ki. Bu bizim ekiple biraz daha işleri şey yapalım, kesinleştirelim. Şeyde çekeceğiz. Jester Kaçıran 4'ü de çekeceğim. Video. Ve domuzlara ne olmuş? Domuz. Tek attım. Koyun. Şimdi bir otistik tümör ev olursa kızmayın lütfen. Bu yıldır değilim ben. Matematikten kaç aldığımı sormayın lütfen. Matematiğim pek iyi, pek iç açıcı değil. Bak ta izlesin de görsün bak. İzlesin de görsün. Kim kastettiğimi anladınız bence. Dünkü yayını müzik seyrederek şey yapıyordum ya. Müzik seyrederek mi? Toplamayı beceriyorum ha. İlk günlük irade eder. Abartmaya gerek yok. Seni değil. Konuşabiliyorum da bir yere kadar. Bir yerden sonra ultra mega şey yapmam lazım. Toprak bloklarına ne yapabilirim? Tamam. Bloğum yetmedi, sorgulamayın. Burası ikililer için, burası yalnızlar için, <laughs> yalnızlar masası. Ama bu eve kim gelecek? Derim işte o. Ve dönmem lazım. Kaçta neler çıkıyor? Bak dediğim gibi. Ya hep iki şey yemek zor. Ha! Kaç tane okçu var orada? Sen nasıl hayatta kaldın?
Bugünlük bölümümüz bu kadarlık olsun. Yeni bir kısa zamanlı base'imi inşa ettim. Kısa zaman demeyeyim şimdi. 10 bölüm boyunca kalır bu. Bodrum falan şey yaparım. Klasik abone olup like isteyin demek istemiyorum. Ama şu anda demiş oldum. Hadi görüşürüz.